Sindirim güçlüğü ve şişlik, bireyin yaşam kalitesini olumsuz etkileyen bir sağlık sorunu olarak bilinen sindirim güçlüğü ve şişlik rahatsızlığı, çeşitli belirtilerle kendini gösterebiliyor. Ciddi hastalıkların da habercisi olabilen bu rahatsızlıkla ilgili bilinmesi gerekenleri Özel Meddem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Arif Kılçar anlattı. Hastaların karın ağrısı, bulantı, kusma ve iştahsızlık gibi şikayetlerle hastaneye başvurduğunu söyleyen Meddem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Arif Kılçar, sindirim güçlüğü ve şişliğin başlıca nedenleri stres, beslenme bozukluğu, mide ve pankreas kanseridir dedi.
Sindirim güçlüğü ve şişlik yemek borusu, mide, bağırsak sistemi ve pankreası etkileyen yapısal, organik ve fonksiyonel anormallik halidir. Bize hastalarımız ne gibi şikayetlerle geliyor bu hastalıkla ilgili? İlk başta işte karın ağrısı, bulantı, kusma, iştahsızlık, erken doyma, karında şişkinlik ve gaz şikayetleri, gaz problemleri, gaza bağlı gerilme ve dışkılama bozukluğu, sık dışkıya çıkma veya çıktığı zaman da boş dönme gibi şikayetlerle bize başvuruyor. Biz bu şikayetleri kliniğimizde değerlendiriyoruz. Ayrıntılı muayenesini yaptıktan sonra teşhisini için gerekli incelemeleri yapıyoruz burada. Hastalarımızın bu şikayetlerin en önemli sebeplerinden başlıcaları da mide ülseri, reflü durumu, pankreas hastalıkları, safra yolu hastalıkları, ayrıca bağırsak sistemini etkileyen işte laktoz intoleransı gibi bağırsak sistemi hastalıkları, mide kanseri, pankreas kanseri erken bulgular olabilir bu şekilde. Başlıca nedenleri bunlar gelmekte. Ayrıca beslenme bozukluğu ve stres de bu sindirim bozukluğunu ve şişkinlik halini arttırmaktadır.
Meddem Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Arif Kılçar, sindirim güçlüğü ve şişlik için uygun tedavi yöntemini de anlattı.
Biz hastalarımızın tıp muayenesini yaptıktan sonra tedavi aşamasına geçiyoruz. Tedavide tabii hasta ile birlikte bir bütüncül halde tedavi yapmak gerekiyor. Diyet ve spor egzersiz programını oluşturup aynı zamanda tıbbi ilaç kısmında biz düzenliyoruz hastalarımızla. İlaç tedavimizi başladıktan sonra belli bir süre takibini yapıyoruz. Ve takiplerde hastalarımızın yanıt durumuna göre de gerekli incelemeleri daha da ayrıntılandırabiliyoruz. Endoskopik veya işte görüntüleme yöntemleriyle ileri tetkiklerini planlıyoruz hastalarımızın. Tabii Türkiye'de ve toplumumuzda sık görülen bir rahatsızlık. Aslında günlük yaşamda çok etkileyen bir durum bu.
Yani günlük stres durumuna göre de daha da alevlenmektedir bu hastalık. Türkiye'de yaklaşık %30 oranında görülmektedir ve önemli bir sağlık sorunudur aslında. Ayrıca tabii pankreas kanseri, mide kanseri ve bağırsak kanseri açısından da erken bulgular olduğu için hastalarımız dikkat etmesi gerekiyor ve uzman hekimlerce bu şikayeti olan hastalarımız değerlendirilmesi gerekmektedir.